Uçsuz bucaksız deniz manzarasına bakan villa tadında nefis bir ev hayal edin. İşte burası Kuleli Evleri Lamarin. Yarım asırdır İstanbul'un en kıymetli semtlerinde değer katan projeler imar eden Yıldırım Yapı Grubu güvencesiyle Kuleli Evleri Lamarin sizin ve ailenizin konforu düşünülerek tasarlandı. kırk sekiz özel ailenin düşlerini gerçekleştirmek için hayata geçirilen Lamarin, İstanbul'un çekim merkezi West İstanbul Marina'ya beş yıldızlı otel konforunda komşu olma fırsatını sunuyor. Dünya markalarının en kaliteli malzemeleri ve zamansız tasarım anlayışının birleşimiyle elli yıllık tecrübenin imzası Lamarin, lüks ile işlevselliği bir araya getiriyor. Yüksek tavanlı ferah dairenizde modern mimari ve şehirli yaşamın lüks yorumunu yansıtan minimal ve estetik detaylar kalbinizi çalacak. Yaşam alanlarının her metrekaresi fonksiyonel kullanım için özenle tasarlandı. Sadece size özel dört bin metrekare yeşil ve sosyal alanlarda nefes alacak, ailenizle mutluluğu ve huzuru paylaşabileceksiniz. Fiziksel aktivite alanlarında çocuklarınızla neşeli saatler geçirebilir, açık havada veya fitness center'da sağlığınıza yatırım yaparken günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Kuleli Evleri Lamarin'de dilediğiniz her şey elinizin altında. Havalimanı, marina ve toplu taşımaya yakınlığıyla hava, kara, deniz ulaşımının bütün kolaylıkları kapınızda. Sağlık merkezleri, eğitim kurumları ve alışveriş merkezlerine rahatça ulaşmanın keyfini yaşayın. Hemen arayın. dört yüz kırk dört iki yüz seksen dokuz. Kuleli Evleri Lamarin. Hayallerinizdeki huzurlu yaşam.